Evet arkadaşlar selam. Bugünkü videomuzda sizlere MacBook Air ve Pro'larda disk şifrelemeyi göstereceğiz. Filevault Key açık olduğu zaman bazı durumlarda hesabınıza giriş yapamayabiliyorsunuz. Şifrenizi ne kadar doğru girerseniz girin hata veriyor. Bu aynı zamanda Active Directory'de hesabınızı da kilitlemiş oluyorsunuz. Bunun sebebi, yani disk şifreleme yaptığınızda böyle bir problemle karşılaşıyorsunuz. Bunun da e, basit bir yöntemi var. Çok uğraşmanıza gerek yok. E, ben burayı düzenledim. Buradaki parçacığı. E, şimdi yapacağınız işlem çok basit arkadaşlar. Şu an bizim Filevault Key'imiz açık. Başlayalım. Bunu ben zaten videonun altına koyarım arkadaşlar. Şimdi ilk satırımızı alıyoruz. Şimdi buradaki anlatayım ben size arkadaşlar yapmanız gerekeni. Bilmeyen arkadaşlar vardır. Şimdi admin user boşluk P C benim root kullanıcım. Yani admin kullanıcım. Bu makine domainde olmayan ama lokal olarak çalışan bir makine. Ee, ve bir de test kullanıcım var. Bu da standart bir kullanıcı. Bunu da e, domainde olan bir user olarak düşünebilirsiniz. Ama yapacağımız şey, bu ilk satırı alıyoruz, kopyalıyorsunuz ve buraya yapıştırıyorsunuz. Bu admin user'dan sonra P C X bir isim olabilir. Test ayrı bir user olabilir. Şimdi buraya ilk girmeniz gereken P C, yani root ismini giriyorsunuz. Root adı, admin adı kimse onunkini giriyorsunuz. Şimdi ikinci olarak da, şimdi kapatsın. İkinci olarak da testi giriyorsunuz. Yani normal e-domain user'ın şifresini giriyorsunuz. Evet, şu an ilk parçacığımız çalışmış oldu zaten. Token'ı off yapmış olduk. Şimdi geliyoruz on haline, yani çalışır vaziyete getireceğiz. Şu an çalışmıyor. Gene P C ve gene şifre. Daha sonra e, şey domaindeki kullanıcının şifresi. Bu da bitti. Şimdi daha sonra alttaki parçacığı çalıştırıyorsunuz. Bunun bitmesini bekliyorsunuz ve ondan sonra zaten cihazınızı tekrar kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bitmiş oldu. Yapacağımız işlem bu kadar arkadaşlar. Umarım bu videomuz işinize yarar. İyi günler dileriz. Hoşça kalın.